Hanımlar beyler, birlikteliğimizi başlattık. Haberin var mı T V ekranlarında. Ben Deniz Osman Korkmaz ve Bay Mikrofon ekibi olarak Bursa'da Zonguldak dair otuz bir şehirde sokağa çıkma yasakları başladı. Bizler de bu anı sizlere ekranlara yansıtmak için birazdan Bursa'da farklı caddeleri dolaşacağız ve görüntüleri sizlerle birlikte paylaşacağız. İşte görüyorsunuz, hemen arkamda gördüğünüz cadde, burası Kükürtlü Caddesi. Bursa'da inanılmaz bir derin sessizlik, bomboş yerler var. Zaman zaman az önce geçen araçlar gibi gördüğünüz araçlar mecburiyetten yolların hakimi oluyorlar. Bizler programı başlattık. Bursa'yı adım adım karış karış dolaşacağız. Böyle bir günde sokağa çıkma yasağında ne varsa görüntülerde sizlerle birlikte az sonra paylaşacağız. Hadi Ercan, bu anı, bu dakikaları sizlere yansıtmak adına bizler işe koyulalım ve Bursa'nın, Türkiye'nin hatta birçok yerinde sokağa çıkma yasaklarını sizlerle birlikte an itibariyle paylaşalım. Takip et beni. Ercan, az önce söylemiştik, Bursa caddeleri bomboştu. Bir apartmanın önüne geldik. Apartman sakinleri, istiyorsan hemen çek. Amcamız burada. Efendim nasılsınız, evdesiniz? Her şey yolunda mı? Aman evden çıkmayın. Hemen üst katlarda bir beyefendi bir de hanımefendi. Nasılsınız efendim? Evlerde nasıl geçiyor günler? Her şey yolunda mı? Pekala. Peki, teşekkürler. Teşekkürler. Bir el sallıyoruz. İşte canım Bursa'm evlerden çıkmıyor. Sevgili Ercan, o kadar uzun bir yol bizi bekliyor ki birazdan altı parmağa gidelim. Heykeli Kent Meydanı'nı, Bursa'yı az önce söylemiştim ya, adım adım dolaşmaya devam edelim. Sokaklar, caddeler bomboş, iş yerlerinde hiç kimse yok. Bursa sokak yasaklarının ilk gününde deyim de yerindeyse gerçekten kendini eve hapsetti. Hadi Ercan, takip et beni. Sevgili seyirciler, bizim birlikteliğimiz devam ediyor. Az önce Kükürtlü Caddesi'nde sevgili kameramanım Ercan Vardar'la birlikte bizler yola koyulduk. Bursa'da caddeler bomboş. Şu an an itibariyle altı parmağın tam da kesiştiği yerdeyiz ve görüyorsunuz burada trafik polisleri sokağa çıkma yasaklarında görevlerini yapıyorlar. Zaman zaman yollarda seyir halindeki araçları durduruyorlar ve an itibariyle kontrolleri yapıp arkasından da sokaklar boş olmasına rağmen trafik kontrolünü elbette ki polisler kesinlikle olması gerektiği gibi gerçekleştiriyorlar. Biz Bursa'yı adım adım dolaşmaya devam edeceğiz. Bursa'da ne kadar boş cadde varsa, ne kadar boş alan varsa, ne kadar boş sokaklar varsa sevgili Ercan, bunu, bu anı sizlere yansıtmak için bizler tabii ki görevimizin başındayız. Hadi Ercan, altı parmaktan ayrılalım. Bakalım sonraki durakta bizleri hangi semt ve neler bekliyor? Takip et beni.
Sevgili seyirciler, bizim birliklerimiz devam ediyor. Şu anda Altı Parmağın tam da merkezindeyiz. Kameraman arkadaşım sevgili Ercan'la birlikte tam merkezde polislerin, görevini yapan polislerin gördüğünüz üzere hemen arkamda TOMA, yani toplumsal müdahale aracıyla, toplumsal müdahale aracıyla yolu kestiğini ve zaman zaman tam da bu noktada kontroller yaptığını görüyoruz. Sokağa çıkma yasaklarında an ve an, an be an Bursa'yı sizlere yaşatmaya devam ediyoruz. Kükürtlü'de başladık. Altı parmak girişi, altı parmağın tam ortasındayız ve bundan sonraki durağımız heykel. Yani Bursa'nın merkezi olacak. Şu ana kadar sokağa çıkma yasakları, polisler caddelerin tamamen hakim olduğunu söyleyebiliriz. Toma'yı sevgili Ercan az önce gösterdi. Bakalım ilerleyen dakikalarda sokağa çıkma yasaklarında bizleri neler bekliyor? Açıkçası bizler de meraklı bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Ercan, beni takip etmeye devam ediyorsun. Hadi. Sevgili seyirciler, birliklerimiz devam ediyor. Bay Mikrofon'da Bursa'da yasaklar kapsamında elbette ki sokağa çıkan insanlar hemen hemen hiç yok. Çıkanlar da mecburiyetten çıkıyor. Kükürtlü'de, Altı Parmak'ta ve az sonra, az sonra dediğimiz noktada görüyorsunuz heykelde, şehir merkezinde sevgili Ercan, uzun zamandır ilk defa iki tane vatandaş gözüme çarptı. Onlara doğru bir yaklaşalım. Efendim merhaba diyelim bakalım. Sokağa çıkma yasakları kapsamında inanır mısınız, uzun süredir bizler çekim halindeyiz ama bir vatandaşa denk geldik. Merak da ettik aslında. E, şu an an itibariyle sokağa çıkma yasağı var. Siz ne yapıyorsunuz?
Evet. Ben Kızılay'dan gelen mesaj üzerine kan bağışı yapmaya geldim. Kan bağışımı yaptım. Şu anda evime gidiyorum. Geliyorken tabii ki iki üç noktada durdurdular beni. Gelen mesajı gösterdim ve bizi yani bu yirmi kırk şey kırk sekiz saatlik bu sokağa çıkma kapsamı kapsamadığını ve çıkıp kan bağışı yapabileceğimizi polis, polislerin, güvenlik görevlilerinin de bize hatta yardımcı olabileceği yazıyor mesajda. Kendilerine gösterdim ve bana müsaade ettiler geçmeme. Kan bağışımı yaptım. Şu an evime gidiyorum.
İsim neydi?
Emin Kumcu.
Emine, teşekkür ederim. Biz yürüyüşümüze devam edelim. Sevgili Ercan, görüyorsun. Emin aslında kan verdi. Sokağa çıkma yasaklarında da hayat vermiş oldu. Ulu Cami'nin tam da olduğu noktadayız. Bir hanımefendi bize doğru yaklaşıyor. Birazdan bir mikrofon uzatmayı deneyelim bakalım. Sokağa çıkma yasağı kapsamında hanımefendi ne yapıyor? Efendim merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Çok kısa durduralım mı? Anı yaşatalım. Türkiye'de olağanüstü durumlardan birisi. Zira sokağa çıkma yasakları var. Biz kiminle görüştük?
Hemşireyim ben.
Hemşire misiniz?
Aynen.
Şu an sokaklardayız bizler de sizler gibi çalışıyoruz. Bir değerlendirme yapalım. Bugün sokağa çıktınız. Muhtemelen kutsal görevinizi yerinize gerçekleştirdiniz. Ee, neler hissettiniz sokağa çıkarken?
Ya hani en baştan beri olması gereken bir durumdu sokağa çıkma yasağı. Çünkü virüsün yayılma hızı çok çok hızlı ve çok kolay bulaşan bir virüs. Bazı hatalarla, bazı eksiklerle, özellikle dün akşamki, dün geceki yaşadığımız o marketlerin, büfelerin önündeki izdihamlarla her ne kadar üzülsek de geç de olsa alınmış, uygulanması gereken güzel bir karar.
Peki yarın devam edecek mi göreviniz?
Evet, devam edecek.
Sürekli olarak, sizler hemşire olarak.
Görevimizin başındayız. Yani.
Pekala. Hayat veriyorlar onlar. Onlar sağlıkçı. Çok güzel bir hanımefendi, bir hemşire hayat vermeye devam ediyor. Onlara bugünlerde her zamankinden daha fazla sevgili seyirciler ihtiyacımız var. Bir de el sallayalım mı hemşiremize? Onlar sağ olsunlar, onlar var olsunlar. Teşekkürler efendim, size de kolay gelsin. Efendim bizim birlikteliğimiz devam ediyor. Bursa'da sokağa çıkma yasağı kapsamında şehir merkezinde dolaşmaya devam ediyoruz. Az önce bomboş olan bir banktan kalktım ve kameraman arkadaşım sevgili Ercan'a doğru yürüyorum. Durum da böyle olunca insanlar sokaklarda yok. Caddeler bomboş. Şehir merkezlerinde şu anda Ercan'ın ekranlara yansıttığı gibi tamamen şehrin hakimleri güvercinler olmuş Bursa'da şehir merkezinde. Onlara doğru yaklaşalım bakalım. İnsanların olmadığı bir ortamda güvercinler de Bursa'da deyim de yerindeyse an itibaren sevgili Ercan şu an yerlerde hem yemleniyorlar hem de sularını içiyorlar. Bu güzel hayvanlar şehir merkezinde Bursa şu anda güvercinlere teslim olmuş diyebiliriz. Görüntü harikulade güzel, bunu da söyleyebiliriz. Hanımlar beyler, sokağa çıkma yasağında Bursa'da bizler caddeleri ve sokakları dolaşmaya devam ediyoruz. Şu anda İncirli Mahallesi'nde sevgili Ercan, gördüğün gibi bizi gören, mikrofonu kameraya gören bütün vatandaşlar sokağa çıkma yasağında pencerelerden çıktılar. İstiyorsan biraz görüntü alalım. Evlerde, Türkiye'de, Bursa'da özellikle sokağa çıkma yasağında vatandaşlar görüldüğü üzere apartmanlarda, evlerde hayatlarını devam ettiriyorlar. Programın da sonuna geldik ya, bir fırına uğrayalım bakalım. Türkiye'de sokağa çıkma yasağı kapsamında özellikle Bursa'da sevgili seyirciler fırınlar açık. Bir fırına çat kapı yapalım. Bir merhaba diyelim bakalım. İşte gördünüz sevgili seyirciler, fırına geldik. Güvenlik şeridi hemen atladık ve şu anda ekmeklerin olduğu bölüme doğru gelmiş olduk. Bugün gün itibariyle fırınlar tam gün açık. Bunu da söyleyelim. Fırıncının yanına gelelim. Öncelikle kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün tam gün çalıştınız. Neler yaşandı?
Ee, sabah biraz daha yoğundu ee, ama şu anda biraz daha sakin. Mahallelere servis yapıyoruz zaten araçlarımızla. Elimizden geldiğince halka hizmet vermeye çalışıyoruz.
Herkes merak ediyor, ekmekte bir patlama oldu mu bugün?
Ee, dün akşam biraz daha yoğunduk. Yani e, sokağa çıkma yasağı olduktan sonra insanlar fırınların da kapalı olacağını düşünerek biraz hani ekmek stoklamaya çalıştılar açıkçası. Ama şu anda biraz daha sakin. Herkes farkına vardı yani fırınların açık ve ekmeklerini alabileceklerinin. O yüzden biraz daha sakinleşti diyelim. Herkes evlerine çekilmiş durumda.
Bu arada işin uzmanı sizsiniz. Hadi ekmeklere de buraya kadar gelmişken bir göz atalım. Bu ne ekmeği efendim?
O Trabzon ekmeği, ekşi mayalı köy ekmeğimiz var, tekli ekmeğimiz, sütlü ekmeğimiz, yani ekmek çeşitlerimiz var. Bu arada Ramazan'a da hazırlık yapıyoruz. Ramazan'da ne olacak bilmiyoruz ama pidemiz var. Yani bu şekilde ekmeklerimiz.
Peki, teşekkürler. Hemen arkamda da fırıncılar tabii ki bonelerini takmışlar. En sağlıklı şekilde birazdan ekmekleri satış için insanlara verecekler. Bunun da altını çizelim sevgili Ercan. Güvenlik şeridinden tekrar atlayalım. Kapının önünde de bekleyen vatandaşlar var, görüyorsunuz. Bir hanımefendi zannediyorum ekmek almak için geldi. Merhaba efendim.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler siz.
Sağlıklı günler.
Sağ olun size.
Evde geçirdiniz bugünü. Nasıl geçti?
Yani her zamanki gibi oturuyoruz işte, ev işleri.
Canınız sıkıldı mı?
Sıkıldı ama mecburuz, yapacak.
Değil mi? Mecburuz. Sağlıklı günler hepimiz için çok önemli. Ekmek alacaksınız. O zaman şimdiden size afiyet olsun diyelim. Bizler de Haberin Var mı T V ekranlarında Bay Mikrofon ekibi olarak bugün Bursa'da sokağa çıkma yasaklarının her anını sizlere sevgili seyirciler yaşatmaya gayret ettik. Sevgili kameraman arkadaşım Ercan Vardar'la birlikte yine yeni bölümlerde bizler sizlerin karşısında olacağız. Şimdilik Bay Mikrofon'dan bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Hoşçakalın efendim.